Başlayabilirsin Emre. Emre uç. Hey yavrum uç bir daha. Bir daha Emre. Bir kere daha. Uç Emre uç. Emre uç. Emre. Uç ya.
Devamlıyım.
Alkolün gençlerin üzerine etkisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben de hareket engellenemez. Alkolist.
Evet bir dakika, çok güzel hareketler. Evet efendim. Başka ne düşünüyorsunuz? Biraz daha açıklama yapacak mısınız?
Engellenemez. Esrarik. Tamam ya.